Günaydın Menekşe.
Günaydın Sevinç Hanım. Biraz daha geç kalksaydınız direkt güne iyi akşamlarla başlayabilirdiniz.
Hiç sorma. Bütün gece İhsan yüzünden gözümü kırpmadım.
Anladım. O zaman güzel bir çay sizi ayıltır.
Haklısın Menekşe.
Su sıcak. Ah, hazır kalkmışken benim çayımı da tazeler misiniz?
Tabii Menekşeciğim. Yanında kahvaltılık bir şeyler de ister miydin?
Canım bugünlerde de herkes ters tarafından kalkıyor galiba.
Kusura bakma Menekşe, korkunç bir hafta geçirdik. Atakan İhsan'ı delirtiyor, İhsan da acısını benden çıkarıyor. Ay. Al bakalım.
Sağ olun Sevinç Hanım.
Oh, sağ ol Sevinç. Ya bir saat uyku için neler vermezdim. Farkında mısın? Ben bütün gece yatakta dönüp durdum ya.
Yatakta ikide bir çarpıp durdun kimdi sanıyorsun?
Ya korkunç bir kabus gördüm. Issız bir adadayım tek başıma. Konuşacak hiç kimse yok. Sonra bir gün suda yüzüstü yatan birini gördüm. Hemen sudan çıkardım, çevirdim baktım. Atakan!
Olamaz.
Hemen suya attım tabii. Ama yüzerek geri geldi. Ben atıyorum o geliyor, ben atıyorum o geliyor. Baktım kurtuluş yok, çareyi kaçmakta buldum. Ve bir uçurumdan aşağı düştüm. Sonra düştüm, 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 düştüm.
Ay ne kadar korkunç.
Dur, dur, dur. En güzel kısmı şimdi geliyor. Atakan'ın üstüne düştüm.
İhsan, ne olacak senin bu halin?
Ya bilmiyorum ya Sevinç. Ben kendimi çok suçlu hissediyorum. Yani Atakan benim yeğenim. Ben onunla iyi geçinmek, arkadaş olmak istiyorum.
Olmaman için sebep ne?
Çünkü ondan nefret ediyorum.
Bence çok sabırsız davranıyorsun. Ya ona bir şans daha vermelisin. Biliyorsun arkadaş olmak zaman ister.
Haklısın galiba Sevincim. Kabahat bende. Zamana ihtiyacım var. Ve bu zamanı ben kendim yaratmalıyım. Bugün işe gitmek yerine bütün günümü Atakan'la geçireceğim ben. Onunla arkadaş olacağım. Tamam. Çok sağ ol Sevincim. Çok doğru bir laf ettin.
Sağ ol İhsan.
Ve bunu başarman sadece 25 yılını aldı. Vay Atakan! Benim en sevdiğim yeğenim. Nasılsın bakalım bugün?
Ne işte.
İyi vakit geçiriyor musun?
Sayılır.
Çok mu iyi vakit geçiriyorsun?
İhsan amca suyunu çıkarmayalım.
<clears throat> Peki Atakan, bak ne diyeceğim. Bugün bütün günümüzü birlikte geçirmeye ne dersin?
Ne yapacağız?
Ne istersen. Ben sana bir oyun öğreteyim mi? Bak uzat ellerini. Uzat bana da. Böyle çevir. Heh, ben de ellerimi üstüne koyayım. Sen de benim ellerime vurmaya çalışacaksın.
Öyle mi?
Evet böyle. Ama ben başla deyince. Tamam mı? <laughs> Hadi Atakancığım. Başla. Tamam.
Hiç hoşuma gitmedi bu oyun benim.
Benim çok hoşuma gitti.
Öyle mi? <laughs> Atakan, bak hava ne kadar güzel. Seninle dışarı çıkalım mı? Ha? Ne istersen yaparız birlikte. Var mısın? Söyle, ne istersin?
Ata binelim.
Ata binmek dışında.
Neden?
Çünkü burası İstanbul. Yapılacak bir sürü şey var. Atı unut. Hadi metroya binelim.
Eğer bizi atlara götürecekse.
Atakan, ata binmeyi unut. Ben seni at yarışlarına götüreyim mi? Beraber bahis oynar, paraları kırarız. Eminim çok hoşuna gidecek.
Bahse girelim mi?
Peki Atakan, ben seni Sultanahmet'e götüreyim o zaman.
Orası turistler için.
O zaman Taksim'e gidelim.
Orası serseriler için.
Buldum. Galata Kulesi'ne çıkalım.
Olmaz. Benim yükseğe çıkınca burnum kanıyor.
Atakan, zaten her halükarda burnun kanayacak senin. Yok bir şey. Senin istediğin olsun. Ne istiyorsan onu yapalım.
Ata mı bineceğiz?
Evet.
Yaşasın!
Yaşasın. Gidip gönlümüzce eğlenelim. Hacım.